Loy loy.
Loy loy Mihemed û hevalo. Ah de loy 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 Gula civatano loy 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 Desmala serdestê qîz û xortano loy loy wî de loy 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 Mihemed û hevalo.
Bir çocukluk dersin. Baktığında kaç insan ömrüne sığar. Gözlerimin aynası kalbime dönük olmaya korkar her defasında. İnfaz edilen yılların şahidi paramparça bir aynadan kaç ışık yansır gözlerine. Saklı bir yarasın bende. Hiçbir yansıma olmadan susar ve nöbete durur daima. Bakarsan acır yüreğim diye sıkılı bir umut ve kenetli bir diş buz keser sen her aynaya baktığında. Kansız yarasına acıdan kız tuzlu kına sürer gibi buz keser sen her aynaya baktığında. Bir gün uyanır ve çocuktan kalma bir heyecan ile ellerine değil yüreğine kına sürmüş bir umut. Çocukluk dersin. Dicle'nin komşusu bir tel örgüde dehşete kapılarak yaralanmış ellerin parmak izi durur hala. Yüreğimin rengini alan suları Dicle'nin maviye dönmedi hiç. Ya kanlıdır ya da bulanık. Kaç ömür kapıldı akıntısına bilirim. Çocukluğum boğuldu sularında. Sularına dokunmaktı istediğim. Etrafını örülü surlardan kavuştum ilk kez sana. Aşk burçlarının dibinde seninle buluşmak güzel olurdu. Böyle tanışsak da dilerim ki ey Dicle, yüreğin mavi sularında kalsın. Aynanın en güzelisin sen. Ey Dicle.
Yaralı bir coğrafyanın yitik zamanlarıyız. Haritalar suskun, dağlar sessiz ve rüzgarın taşıdığı her toz tanesi bir başka hikaye gizler içimizde. Gecelerin kör kuyularında bir türkü dolanır dudaklarımıza, söylenemeyen ne varsa yıldızlara emanet ederiz. Görmesin kimse, kimse bilmesin diye. Toprağın kokusunda saklıdır aşk. Ama küllenmiş yangınların kalbinde bir çocuk çığlığıdır asıl duyduğumuz. Ve her adımda daha da ağırlaşır geçmişin gölgesi. Ayaklarımızın altındaki taşlar kanar. Bir yol vardır önümüzde. Kimse sormaz neden gidildiğini. Kimse bilmez nereye varılacağını. Ama yürürüz. Çünkü susmak ölmekten beter. Çünkü unutmak ihanettir. Yeminler ettik. Ne zaman, hangi rüzgarın önünde bilmiyorum. Ama biliyorum ki her yemin bir hançer gibi saplandı ruhumuza ve her hançerden yeni bir şiir doğdu. Kan gibi sıcak, gece kadar derin. Şehirler mi düşman bize? Yoksa biz mi yitik çocuklarıyız şehirlerin? Caddeler boyunca yankılanan ayak sesleri bir mahkeme salonun karanlığında son bulur hep. Ve yüzümüzde bir başka kuşağın yarım kalmış öyküsü.
Ellerimiz nasır tutar. Ama dokunduğumuz her şey gümüşe dönüşür. Ne kadar değerli olduğunu bir bakışın ve her göz bir destan anlatır duymayı bilenlere. Bir zamanlar hayaller kurardık tütün kokulu sokaklarda. Şimdi hayallerin külü var avuçlarımızda. Ama yine de yanarız. Bir kıvılcım bir yangını taşır uzaklara ve o yangın belki de bizim adımızdır. Biz sırtımızda taşırız bu dünyayı. Omuzlarımızda tarihin paslı zincirleri ama boyun eğmedik ve eğilmeyeceğiz. Çünkü direniş bir halkın en sessiz çığlığıdır. Ve bizim çığlıklarımız zamanı yarıp geçecek kadar güçlü. Sevgiyi bir çocuğun avuçlarında arıyoruz. Nefesi ürkek, elleri umut dolu. Bir kadının gözlerinde buluyoruz huzuru. Ve o huzur bir milletin yitirilmiş cennetine benziyor. Kan, ter ve gözyaşlarıyla sulanır bu topraklar. Ama yine de çiçek açar her bahar. Ve her çiçek görülmeyen bir kahramanın sessiz bir şiiridir. Biz düşlerin sürgün çocuklarıyız. Ama bu düş bir gün gerçek olacak ve o gün gökyüzü bizim rengimizle boyanacak. Amed'in sokaklarında yürürken yazdığım o 2014-2015 çatışma süreçlerinde. Umarım bir daha geri gelmesin.
Çay golano, çay golano, mal bar kiri çuzozano, Ez qurbana te zozano malaret gelin avdano. Ez qurbana te zozano malaret gelin avdano. İrodisa, irodisa, ez dimirim irodisa, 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 ez dimirim irodisa.
Senin adını rüzgara gizledim. Kalabalıkların içinden yalnızlık çaldım. Koca bir şehrin en tenha sokakları bir hüzzam makamında yankılanıyor dudaklarımda. Sesin unutulmuş bir masalın iç çekişi gibi. Sarıp sarmalıyor yitirdiğim çocukluğumu. Ben buharı tütmeyen tren istasyonların insanıyım. Körüklü bir otobüs gibi sarıya çalan hatıralarla doluyum. Ellerimde iz kokusu, içimde yasak bir sevdanın kederi. Ama sen yüreğimin en yüksek dağında açan çiçek, bir kez olsun kurutmadan bakışlarımı, nefesim oluyorsun karanlığın en ince yerinden. Zaman, evet zaman her şeyi anlatır. Oysa biz zamanın bile konuşmaktan korktuğu bir hikayeydik. Kimse bilmezdi hangi kıyıya vurduğumuzu. Kimse sormazdı kendimizi hangi fırtınada unuttuğumuzu. Ama biz vardık. Ölüm gibi ağır, keder gibi delici ve umut gibi yalan.
Zozan zozan ez digerim şev û rojan xewam nayê. Ez heyrana bejna bilind çû zozana çim manayê. Ez heyrana bejna bilind çû zozana çim manaye. İrodisa, Îro dîsa ez dimirim, îro dîsa, îro dîsa, îro dîsa ez dimirim, îro dîsa.
Ben seni bir dağ köyünde unutulmuş türkülerde buldum. Alnımda yorgunluğun gölgesi, dudaklarımda zamansız bir tebessüm. Ve biz ne zaman güldüysek dünyanın bütün acıları sustu. Bütün şarkılar, bütün maviler bizim için yeniden doğdu. Yollar, hep yollardan geçtik biz. İz bırakamadığımız taşlarda yitirdiğimiz ayak izlerimiz gibi düşlerimizde bıraktık. Her düş bir yangın yeriydi oysa ve her yangın bir başka baharın habercisiydi. Şimdi sor bana, kaç kez vuruldu kalbim, kaç kez sustum, kaç kez yeniden başladım ve neden hala buradayım? Sor bana, çünkü cevabım hep aynı sana. Bir yemin gibisin. Dudağımın çatlağında biriken yağmur suyu, bir dervişin dizlerinde tükenen sabır gibisin. Sana dokunmak en kutsal kitabın ilk sayfasına yazılmış bir sırra vakıf olmak gibi. Görüyorsun değil mi? Hala sana yazıyorum. Hala bir şiirin içinde adını gizlemeye çalışıyorum. Ama sen adını çoktan öğrenmişsin yıldızlardan. Hangi gece unuttun beni? Hangi sabah hatırladın bilmiyorum. Bildiğim sen her satırda yeniden doğarken ben her kelimede biraz daha ölüyordum. Ve işte buradayım. Suskun bir kasabanın unutulmuş mezarlığında kendime mezar kazıyorum. Sen gelme. Çünkü bu şiir seni yaralamak için değil, bu şiir seni yaşatmak için yazıldı. Bizim adını anamadığımız çoğu zaman geçmiş zaman olması dileğiyle inşallah bugün Süleymaniye'ye giden o grupla her şeyi aşmış, geride bırakmış olacağız. Adını gizlemeye çalıştıklarımız için yazmıştım bu şiiri. Dağların yamacındakiler. Avazı çiğ, gazel.
Bir gecenin kuyusundayım. Tütün kokusu ince bir perde. Zamanın çatlaklarından sızıyor eski bir ağıt. Hiç kimse ses vermiyor. Yalnızlık uzun bir yol. Göğsümde bir taş, adı kavga ve yürüdüğüm toprak hiç susmuyor. Bir anı var, kan lekesiyle mühürlenmiş. Orada bir türkü tutmuş kalbimi. Oradan bir yara geçmiş sesime. Sana anlatmam gereken şeyler var. Ama hangi dilde çözülür bu düğüm? Hangi bakış yakar bu buzdağımı? Kelimeler kancalar gibi asılı gökyüzünde. Neye tutunsam uçurum oluyor. Ellerim bir harita gibi. Parmak uçlarımda isyan çizgileri. Avuç içimde hüzün tarlaları var. Bir çocukluk saklı hatıralarda. Yanmış köylerin küllerinde bir öfke büyütmüşüm. Gözlerim hala o yangını taşır. Bir yolculuk bu. İçime doğru. Ne ay ışığı tanırım ne sabah. Sadece kendimi bulmak için kaybolurum. Kendi karanlığımı kazıyorum şimdi. Taş taş, toprak toprak. Kürdistan'ın nefesi gibiyim. Dağların sessizliğinde yankılanan unutulmuş bir direniş şarkısının son mısrası. Kimse duymuyor, herkes susuyor. Ama benim içimde bir volkan patlıyor. Ve aşk, ah o yıkıntıların arasında bir çiçek. Kökleriyle tutunuyor boşluğa. Yalnızca senin sesin yankılanıyor kalbimde. Yalnızca senin adın duruyor dudaklarımda. Ama bu aşk öyle bir aşk ki bir ağıtla başlayan ve bir isyanla sona eren.
Kalemim kanar her yazışımda. Çünkü kelimeler insanın en derin yarasıdır. Her satır bir hançer gibi iner kağıda. Ama yine de yazmaya devam ederim. Çünkü susmak ölümden daha ağır. Şimdi buradayım. Ellerimde tükenmek bilmeyen bir kavga ve dizlerimde çürüyen dualar. Yeniden doğacağım belki bu yangınların külleri arasından. Ama hangi yüzle dönerim sana? Hangi kalp kaldırır bu yıkımı? Yine de gel bana, bir yağmur gibi dökül üzerime. Çünkü sen olmazsan bu dünya sadece bir cehennem olur bana. Bir şehir düştü geceden. Suskun bir aynanın karşısında, yüzümde kim bilir hangi geçmişin izleri. Göğün solduğu, taşların dile geldiği o an bir ses büyüdü içimde. Ne bir çığlık, ne bir fısıltı, sadece insanın içine işleyen, her şeye rağmen ayakta kal diyen o ağırlık. Karanlık dizlerime oturmuş, bir ağıt mı yoksa bir bayrak mı taşıdığımı bilmiyorum. Ama elimde bir gölge var, yılların süzüp alnıma kazıdığı. Kimin gecesi bu, kimin kahrı? Sanki her sokak, her duvar bizden önce geçenlerin yasını tutuyor.
Ey kalbim, hangi yaraya merhem oldun da hala kanıyorsun? Bir çocuk düşüyor içimde. Her kelimeyi, her umudu kendine bir siper eden ve yemin eder gibi konuşuyor. Ne olduysa dönmeyeceğiz artık. Ellerim boş ama sırtımda binlerce yıldızın yükü. İnsan bir harf gibi eğilir mi tarih karşısında? Bir harf gibi, bir suskunluk gibi, bir taşın soğuğunu göğsüne basar mı? Basar. Biliyorum. Çünkü biz her geceyi sabah yapmak için yanıp tutuşanlarız. Bir şehir. Evet. Gözlerimin ucunda şimdi. Bir çığlığın, bir hayalin son durağı. Ama bu şehir ne eksilir bizle ne tamamlanır. Biz sadece onun nabzıyız. Kanatlanmaya hazır bir şafak. Ve ey sevgili, bu kaçıncı şiirdir içimden dökülen? Kaçıncı geceyi kanatıyorum bir umudu doğurmak için? Bir zaman, bir dil, bir toprak, belki sadece bir nefes için. Her mısrada biraz daha eksildim. Biraz daha tamamlandım. Adımı bir kez unuttum ama seninle yeniden hatırladım. Şimdi önümde bir yol var. Dikenli, taşlı ama bizim olan. Yürürsek bizden sonrakiler için bir kapı olur belki. Durursak her şey yarım kalır. Gökyüzüne baktım. Ne bir yıldız aradım, ne bir işaret. Sadece buğulu nefesimizi gördüm ve anladım. Bir şiir yazmak değil mesele. Bir yaşamı büyütmek, bir toprakta kök olmak. Susuyorum şimdi ama bu suskunluk bir son değil. Bir yarına doğru açılmış pencere. İçinde sen varsın, ben varım. Ve her şeyin bir kez daha mümkün olduğu o büyük rüya. Umuyorum bu barış gerçekten gerçekleşecek ve bugün için yazılmış bir şiirdi. Öngörüleri olan bir şiirdi. Çok teşekkür ederim. Umarım gönlünüze derman olmuşuzdur. Kulaklarınızın pası silinmiştir. Bu kutsal topraklarda bir ses olmak, bir nefes olmak gerçekten benim için bir onur.
Benimle bu sahneyi paylaşan sevgili Leyla Cengiz'e, bu ülkenin evladı, en güzel seslerinden ve ta Hewler'den, Güney Kürdistan'dan gelen arkadaşım Bilal Açıkgöz'e çok teşekkür ediyorum. Sol Çep Arabani grubu, Amed'in en iyi gruplarından sevgili Sinan yoldaşıma ve yine bağlamada bize eşlik eden Tirej yoldaşımıza ve yine Mersin'den kalkıp bana moderatörlükte desteğini sunan Emin Aksu'ya, Mersin Mekem'den ve kapılarını açan Taş Mahalle Zindan yoldaşımıza, Büyükşehir Belediyesi'ne bize ses desteğinde, teknik destekte bulundu Büyükşehir Belediyesi'ne ve dün provalarını aldığımız Mordem Sanat'a ve siz değerli seyircilere, değerli dostlara ve bana annemden sonra anne olan Filiz ablama. Bana bu yolculukta en çok inanan kadına çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.